Bir bitkinin arkadaşlar tabloda Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki aylık uzama miktarları verilmiş. Ve bunların toplamı bize soruluyor. Birimimiz de yine milimetre, tabloda da milimetre olarak verilmiş bakın. Dolayısıyla birimlerde herhangi bir dönüştürme yapmayacağız. Biz bu Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki değerleri tek tek bularak bunları toplayacağız. Şimdi öncelikle bunların değerlerini bulalım. Şimdi arkadaşlar katsayımız 0,081. Bu 10 üzeri 4 ile çarpılıyor. Yani 4 defa 10 ile çarpılıyor. Biz her 10 ile çarptığımızda eğer virgül varsa virgül sağa doğru kayar. Şimdi virgülü kaydıralım. 1, 2, 3. En sağa geldi. Yani sayımız 81 oldu. Bir tane daha 10 ile çarptığımızda da sayının sonuna bir de bu defa 0 atarız. Nisan ayında 810 milimetre uzamış. Şimdi Mayıs'a gelelim. Katsayımız 0,19. Bunu 10 üzeri 3 ile çarpıyoruz. Yani 3 defa 10 ile çarpacağız. Bir kere çarptım buraya geldi. Bir kere çarptım buraya geldi. 19 oldu. Bir daha çarptığımda bu sefer kendim bir 0 atıyorum. 190 milimetre oldu. Haziran'a gelelim. Haziran'da da 10 üzeri 5 ile çarpıyoruz. Virgülü yine sağa doğru kaydırıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 tane de 25 oldu. Bir tane daha çarpmam gerekiyor. Bir de 0 atıyorum. 250 oldu. Şimdi Nisan, Mayıs ve Haziran aylarının üçünü topluyorum arkadaşlar. Sıfırları toplarsam 0, 1, 9, 5, 15 yapar. Elde var 1, 1, 8 daha 9, 10. Burası da 12 yapıyor. Bu 3 ayın toplamı 1250 milimetre oldu. Soru da bizden bunu bilimsel gösterim olarak istiyor. Bilimsel gösterime de şöyle çeviriyoruz. Şimdi ilk olarak katsayının 1 ile 10 arasında olabilmesi için ilk rakamdan hemen sonra bir virgül atıyoruz. Ve bu ondalık gösterim bizim katsayımız oluyor. Yani 1,250. Daha sonra çarpı diyorum. 10'un kuvvetiyle çarpıyorum. Kaçıncı kuvvetiyle çarpıyorum? Virgülün sağ tarafındaki basamak sayısı kadar. Yani 3 basamak olduğuna göre 10 üzeri 3 ile çarpıyorum. Ve ondalık gösterimlerde bakın burada virgülden sonra en sağ tarafta bir tane sıfırımız var. Bunu dikkate almayabiliriz. Dolayısıyla bilimsel gösterimimiz 1,25 çarpı 10 üzeri 3 olur. Bu da Adana'da var.